Canlarım, dostlarım, yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün ben ve ördeğim sizlere şu ana kadarki dünyadaki en çok indirilen, en çok beğenilen, en çok sevilen üç tane texture pack'i tanıtacağız. Bu arada videoda yine facecam yok arkadaşlar, çünkü ben yine hastayım. üç aydır iyileşemedim. üç ay değil ama yani bir aydır iyileşemedim. Anam ağladı. İyi seyirler dostlarım. Arkadaşlar tekrardan hasta olduğum için özür diliyorum. Ama yapacak bir şey yok yani, yarın yine hastaneye gideceğim. Bir düzelttireceğim kendimi artık yani, doktor diyeceğim, bana bir şey yap diyeceğim. Tak diyeceğim, sok şey yani iğneyi aşı maşı bir şey yap da düzeleyim diyeceğim. İnşallah düzeliriz arkadaşlar yani. Arkadaşlar bugün dünyadaki en çok sevdiğiniz üç texture pack'i göstereceğim size. Bu da onlardan üçüncüsü. Arkadaşlar bu texture pack tam tamına kırk bin kez indirilmiş. kırk bin biraz az olabilir, farkındasınız. Dünyadaki diyorum çünkü. Arkadaşlar dünya dediğime ya da böyle en çok sevilen dediğime bakmayın. Ben şu anda bunun oylamasını size göre yaptım. Yani izleyenlerime, canım kardeşlerim, canım takipçilerime göre yaptım. Arkadaşlar bu kanalda yaklaşık yüz tane herhalde texture pack videosu var. Ve bu texture pack videolarında da hakikaten bayağı arkadaşlar texture pack var. Bugüne kadar en çok sevdiğiniz, en çok indirdiğiniz texture pack'leri buldum. Şu anda en çok indirilen üçüncü texture pack'teyiz ve toplamda kırk bin kere indirilmiş arkadaşlar bu texture pack. Az sonra iki ve biri de size göstereceğim. Hop selamünaleyküm kanka. Şöyle ben buradan direkt atladım. Oha öldüm. Arkadaşlar hastalık herhalde benim kafama vurdu. Arkadaşlar bütün dünyaya oylama yapma gibi bir seçeneğim olmadığı için ben de bu texture pack videosunun şu ana kadarki en çok sevilen üç texture pack videosunun hakemleri olarak sizi seçtim. Bugüne kadarki arkadaşlar YouTube kanalımdaki yayınladığım bütün texture pack'lerden en çok indirilen, en çok sevilen üç texture pack'i bugün yanınıza getirdim. Şu anda yagizlol kırk K texture pack'i görüyorsunuz. kırk bin kere indirilmiş ve üçüncü sıraya arkadaşlar girmeye hak kazanmış bir texture pack. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, ben dediğim gibi hani sizin oylarınızı, sizin yaptığınız indirmeleri kıyaslıyorum ve bence de en mantıklı seçenek bu. Adil ve güzel bir şekilde oylamış oluyorum bu sayede. Sizin seçtiklerinize göre çünkü arkadaşlar en iyi üçü belirliyorum şu anda. Tabii ki herkesin en çok sevdiği texture pack farklı olabilir. Yani farklı düşünceleri olanlar olabilir sevgili takipçilerim arasında. O yüzden arkadaşlar şu hasta kardeşinizi çok üzmeyin ve yorumlara eğer bu texture pack'leri sevmediyseniz kendi en sevdiğiniz texture pack'i lütfen bırakın. Bu arada arkamda adam var, dokuz kalbi kaldı, beş. Aa öldüm lan. Herhalde kırmıştır artık beni diye düşünüyorum. Adam beni kırmamış. Niye kırmadın lan beni? Bu sayede arkadaşlar hem yorumlarda diğer kardeşlerim sizlerin sevdiği texture pack'leri de görebilir. Hem de arkadaşlar siz de farklı bir şey düşünüyorsanız, farklı bir texture pack seviyorsanız onu da bize paylaşmış olursunuz. Aslında bu pack otuz dokuz bin dokuz yüz seksen sekiz kere mi ne indirilmiş? İkinci pack'imiz, yani az sonraki oyunda göstereceğim pack otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz mu kırk bin bir mi ne? Böyle arkadaşlar çok ufak bir şeyle geçiyor bu texture pack'i. Üçüncü texture pack ise yaklaşık arkadaşlar altmış bin indirilmiş. altmış bin. Toplamda arkadaşlar yüz elli bin tane indirme var yani. Yani tam yüz elli bin değil ama ona yakın. Yani basit bir matematik yaparsak arkadaşlar yüz elli bin kişinin kararıyla bugün en çok sevilen, en çok indirilen üç tane texture pack'i seçtik. Tabii ki arkadaşlar bunlar bizim kanalımız için geçerli. Tüm dünyadaki bütün YouTube kanalları için arkadaşlar en çok indirilen texture pack'i takdir edersiniz ki bulamam, imkansız. Gidip bütün YouTube kanallarıyla tek tek konuşmam gerekir abi.
Bu arada bizim yatak gitmiş arkadaşlar. Şu anda ben kaldım. Mor kaldı, kırmızı kaldı, turkuaz kaldı. Let's go! Üstümde turkuaz var. Turkuazı bekliyorum arkadaşlar. Turkuazı beklerken size bir şey hatırlatayım. Yaklaşık arkadaşlar on yıldır YouTube'a video çekiyorum. Aha adam geldi galiba. Nereye geldi lan? Aa kaçıyor. Nereye kaçıyorsun? Arkadaşlar henüz kanala abone değilseniz bir abone ol butonuna lütfen basın. Sizden ricam budur. Abone ol butonuna basaraktan bir de videoya like ve yorum ataraktan kanalı kocaman bir kanal yapabilirsiniz dostlarım. Desteklerinizi bekliyorum. Ben de bu tarz videoların devamını destekleriniz sayesinde yapabilirim. Şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakayım, abone olmayan varsa bir abone olsun da şu kanal büyüsün dostlar. Bu arada arkadaşlar bu texture pack'ler en çok indirilen üç farklı texture pack dediğim gibi. En çok indirilen üç farklı texture pack olduğu için de bu texture pack'ler seviliyor ama eski oldukları için seviliyorlar diyebilirim. Yani bugünlerde arkadaşlar bu tarz bir texture pack görmeyebilirsiniz. Bazılarınıza bu texture pack'ler biraz yabancı, biraz çirkin gelebilir. Bunun sebebi de arkadaşlar şu. Bu texture pack'leri çok önceki zamanlarda yapmışız yani. Hatta bu texture pack'i ben bile yapmamıştım. Bir tane arkadaşımız yapmıştı diye hatırlıyorum bana. Bir takipçimiz. Ama ismi Yagizor kırk K Pack. Tabii ki sizlere yeni yapılan böyle değişik renkli, cafcaflı texture pack'ler falan çok güzel geliyor olabilir arkadaşlar. Ama bu texture pack'ler emektar oldukları için yeni texture pack'lere kıyasla çok daha fazla insan bunları kullandığı için eski olduklarından ötürü doğal olarak en sevilen texture pack de bunlar olabilir mi? Olabilir yani, çünkü bunu eski oyuncular da seviyor mantıken. O yüzden öyle bir genelleme yapabiliriz diye düşünmekteyim yani. Sanki yaptım bile. Bu arada arkadaşlar oyunda şu anda neredeyse herkesi kırdık diyecektim. Aynen herkesi kırmışız. Aha da kırmızı da yanıma geldi. Oha elmas seti var. Oha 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 nereden aldın onu? Öldüm lan. Oğlum benim envanterimde Ender Pearl, Ender Pearl bir sürü şey vardı. Nasıl öldüm? Kaçsaydım ya. Aa ben salağım ya. Arkadaşlar geldik ikinci texture pack'i bize. Bu da dediğim gibi en çok indirilen pack'lerden biri olduğu için birazcık eski bir pack. O yüzden değişik gözükebilir ama hala çok tatlı gözüküyor bana. Hatta şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, bu eski texture pack gibi texture pack'ler yapmadıkları için artık ben bunları özlemişim diyebilirim size. Bayağı hayran kaldım lan. Çok tatlı, çok güzel duruyor. Zaten siz şu an videoyu izlerken arkadaşlar farkındasınız nasıl durduğunu, nasıl tatlı olduğunu. Yani bazılarının hoşuna gitmeyebilir tabii ki ama benim hoşuma bayağı gitti. Bu pack'in adı da arkadaşlar Latency otuz iki X diye hatırlıyorum. Ve bu pack de arkadaşlar kırk bin indirilmiş. Bu pack'i biz yapmadık normalde, biz sadece paylaşmıştık. Bizim paylaştığımız linkten kırk bin kere indirmişler arkadaşlar bunu. Düşünün artık siz. kırk bin hiç az bir sayı değil arkadaşlar. Hiç az değil. Texture pack'lerin hepsinin farkındaysanız böyle pikselitesi fazla arkadaşlar. Nasıl bir cümle kurdum şu an siz fark etmediniz bence, anlamadınız çünkü ben de anlamadım. Ya şunu demek istiyorum. Yeni texture pack'ler böyle H D olacak, kaliteli olacak, şu olacak, yükleme efekti olacak falan fistan olacak diye uğraşılan pack'ler. Ama bu texture pack sadece kare. Yani Minecraft'ın özünden hiç çıkmamış arkadaşlar. Hatta öyle ki bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın gökyüzünün köşesi var, görüyor musunuz? Gökyüzünün bildiğimiz köşesi var. Gökyüzü de kare abi.
Şu anda ama yeni texture pack'ler öyle değil. Havalı cafcaflı texture pack olsun, şuyu buyu olsun, şuradan gelsin buradan gitsin, gidip gelirken takla atsın falan, bir sürü şey oluyor texture pack'lerin arkadaşlar. Eskisi gibi değiller. O yüzden bu texture pack hakikaten bana şu an çok samimi geldi. Eski geldi. Böyle kokuyor buram buram. Yani dediğim gibi bunlar benim sevdiğim texture pack'ler. Sizin de sevdiğiniz texture pack'ler aslında. Çünkü en çok bunları indirmişsiniz. Aa, biri geldi. Selamünaleyküm kanka, ne haber? Yeşil. Oo yeşil. Oo, oradan geleceğim mi kanka buraya? Geliyor musun? O gapple yedi. Ben de yiyeyim. Yedim bebişim. Hadi bakayım. Hop şuradan şunu aldım. Hop şuradan da kapayım. Tamam. on altı tane zümrüdüm oldu. Kanka gel bakalım ne yapacağız seninle. Of of ne güzel vs atıyoruz lan adamla. Bir tane daha gapple yiyeyim. Çakalım ben sonuçta. Arkadaşlar adam bana doğru geliyor. Hop alev topunu yedi mi? Yemedi. Olsun olsun, canı sağ olsun. Selamun aleyküm. Hop hop. Of ne güzel vurdum lan sana. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun? Aa geri geliyor lan. O adam bana o zümrütleri vermeyecek ya. Onun niyeti o. O zümrütleri benden almak abi. Kardeşim o zümrütleri sana yedirmem ben, haberin olsun. Bu arada yeşil arkadaşlar eğlenmiş. Oyunda da bir tek turuncu takım kaldı diyecektim. Turuncu benmişim lan. O zaman oyunda bir tek gri kalmış oluyor. Gri de şurada arkadaşlar. Görünmezlik iksirimi içiyorum. Gri gelsin bakalım buraya doğru. Gel paşam gel. Hadi bakayım hadi bakayım. Hop hop hop. Selamünaleyküm aleykümselam. Arkadaşlar Green'in base'ini şurada gördüm. Hemen base'ini Ender Pearl atıp adamın yatağını kıracağım. Arkadaşlar Green'in base'ini Ender Pearl attım. Adamın yatağı löp diye kırdım. Selamünaleyküm aleykümselam yaptım abi. Adam gitti. Şimdi bir sıkıntı var. Adam nerede? Oğlum adam bütün base'lerden diğer yan base'leri yol yaparak hareket etmiş lan. Oha. E kazandım oyunu. Adam intihar mı etti? Ne oldu lan? Evet arkadaşlar karşınızda en çok indirilen texture pack'imiz tam altmış bin defa indirilmiş. altmış bin defa arkadaşlar, hakikaten manyak bir texture pack diyebiliriz. Yani çok manyak bir texture pack demeyelim. Öyle aman aşırı iyi bir texture pack değil ama bayağı insan sevmiş demek ki bunu. Çünkü çok fazla indirilmiş. Kanaldaki en çok indirilen texture pack bu. altmış bin defa indirilmiş abi. Bunun videosu da yüz elli bin mi iki yüz bin mi ne izlenmiş? Yani videoyu izleyenin yarısı arkadaşlar texture pack'i indirmiş yani, öyle söyleyeyim ben size. Ve bir şey diyeceğim. Bu texture pack'in imleci falan farkındaysanız diğerlerinden farklı. Bu texture pack'in hemen her şeyi diğerlerinden farklı. Böyle unique bir texture pack. Unique mi? Eşsiz demek miydi lan o? Şu an popomdan kelime uydurmuş olabilirim, çaktırmayın. Bu texture pack'in indirmesinin sebebi bence insanların tek bir şey abi, kılıcı. Kılıcı farkındaysanız diğer bütün texture pack'lere nazaran farklı. Değişik kılıçlar kullanmışız bunda. Bu arada arkadaşlar altta bir tane kırmızı adam var. Orada arıyor beni. Oğlum ben buradayım, burada. Burada. Nerede arıyorsun beni? Nerede? Nerede he? Hop, hop bir oradayım bir buradayım kardeşim, ne yapıyorsun ya? Oğlum adam benim yatağımı kullanıyordu lan. Adamı şu an kestiğim için o kadar üzüldüm ki. Kardeşim o zaman seni bir eleyeyim. Hop. E, aa! Oğlum eleyemedim lan. Adamın sıfır kalbi kalmıştı. Böyle bir şey mümkün mü? Bu arada ortada birisi bütün zümrütleri topluyormuş. Onu gördüm az önce. Baya kötü oldu bu. Birisi bütün zümrütleri topluyorsa arkadaşlar zortladık demektir. Çünkü adam çok güçlü olacak az sonra. Bugün üç tane texture pack kullandık ve benim favorim içlerinde bu. Çünkü arkadaşlar bu diğer bütün hepsinden daha basit duruyor farkındaysanız. Ve yüksek ihtimalle içlerinde en yüksek F P S'i bununla alabilirsiniz. Eğer F P S sorunu yaşayan varsa söylemiş olayım. En yüksek F P S'i bununla alırsınız. Çünkü arkadaşlar bunun dokuları farkındaysanız daha basit diğerlerine kıyasla. Bu arada adam yine kesti bize.
Ah oh öldü be sonunda. Benim bayağı az canım vardı, o yüzden beni öldürecek diye düşündüm ama iyi güzel öldürdük abi, iyiyiz. Şimdi daha büyük bir derdimiz var. O da az önce ortayı toplayan takımlar. Bir tanesi griydi, bir tanesi sarıymış herhalde. Sarı da gelmiş çünkü buraya abi. Ben gideyim sarıyı. Oha burada bir sürü elmas var lan. Ben gideyim sarıyı kırayım diyecektim. Vallahi sarıyı kırmaya geldim. Sarı da orada takılıyor. Sarı beni gördü mü? Görmedi. Şöyle kardeşim senin yatağı aldım senden, haberin olsun. Selamünaleyküm aleyküm selam. Oo çok da güzel kılıç falan almış kendine. Kanka kılıcı sana vermem. Aa sarıyı deledik lan. Bütün oyunu tak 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 eliyorum. Harikayım lan yine. Üf nasıl egoistim görüyor musunuz arkadaşlar? Turuncuyla mor hala birbirleriyle V S atıyorlar. Daha ikisi de birbirini kesememiş. Oyun başlayalı otuz dakika oldu oğlum. Ben dört tane takım eledim. Siz daha birbirinizi kesememişsiniz. Bu ne? Tamam şu anda mor turuncu ikisi birbiriyle V S atıyor. İkisinden bir tanesi aynı. Şu anda oradan bir tanesi geldi. Şöyle turuncunun yatağı aldım. Kanka selamünaleyküm aleykümselam. Şöyle seni bir öldüreyim. Yani üç saattir birbirinizi kesememişsiniz. O yüzden ben artık bir müdahale edeceğim. Kusura bakma. Hadi görüşürüz. Arkamdan biri daha atladı. Oğlum bu ne bu ne bu ne bu ne? Uf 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 uf. Bir ek atmışım. Bir ek daha gelir mi? Bir ek daha gelir mi? Get rekt get rekt get rekt. Oğlum lan. Oyun gitti fark ettiniz mi? Ama kestim yani sonuç olarak. Şuradan mor geliyor bu arada. Mor dostum ne yapıyorsun orada ya? Burası bizim artık, haberin olsun. Bravo. Oğlum adam kendi kendine fall damage yedi lan. Kanka kusura bakma da bir, bir tık kötü oynadın. Şöyle seni keseyim. Oo! Bir şey diyeyim mi? Biz bu oyunu kazanmasak da olur. Çünkü bayağı iyi oynadık yani. Daha iyi ne yapabilirim bilmiyorum. Bu kadar güzel oynamışken de yani bu oyunu daha arkadaşlar kazanmasam da olur yani. Çok iyi oynadık zaten oğlum. Daha ne yapayım? Selamun aleyküm. Şunu şöyle kırdım. Adam nerede lan? Of beni bir düşürmüş bir düşürmüş var ya, profesyonel oyuncu. Arkadaşlar hazır düşmüşken bir şey söyleyeyim. Altta süper teşekkür butonu var. Süper teşekkür butonuna bastığınız zaman sonraki videonun başında yorumunuzu videonun en başına koyuyorum. Bu videonun başında öyle bir şey yapamadım. Çünkü çünkü niye yapamadım bir sorun. Geçen videoya hiç teşekkür gelmemiş çünkü. Alttaki teşekkür butonuna basıp teşekkürlü yorum atarsanız sonraki videonun başına teşekkürünüzü videonun en başına pat diye koyacağım, haberiniz olsun. Tabii ki yapmak zorunda değilsiniz. Sizin desteğiniz, izlemeniz, like atmanız. Çok teşekkür ederim bunlar için. Ama yaparsanız da yani koyarım yani. Çok büyük destek olur o da, haberiniz olsun. Oğlum bu adam ne yapıyor? Selamünaleyküm kanka, yani artık bir gelsen mi diyorum bana. Oğlum ne yaptı? Aa yatağımı kırıyor. Bravo bravo. Bravo kardeşim benim. İki kalbim kalmış oğlum, öldün. Yani kırdı ama teknik olarak kırdı. O yüzden bravo diyoruz, helal. Evet arkadaşlar oyunda bir tek gri kalmış. Bu arada gri'nin yatağı kırmamışız. Aa dur bir kazma alayım. Ben öyle bir durumda olduğunu düşünmüyordum gri'nin. Hemen bir griye doğru gideyim o zaman. Nereden bileyim adamın hala yatağının olduğunu. Adam intihar mı etti lan? Adam kendi base'ine doğacak şimdi. İyi güzel. Tamam görünmezliği içeyim. Adamın base'i de şurası galiba zaten. Abi iki ender pearl'üm var. Harcayayım ya, ne olacak ya. Şöyle adamın yatağı kırıyorum arkadaşlar. Yavaştan yavaştan. Selamünaleyküm aleykümselam. Şöyle yatağını alayım. Tamam önce yatağını aldım. Şimdi seni alacağım. Hop neredesin lan? Oğlum neredesin? İki kalbi kaldı. Kendini öldürecek he. Oğlum sen kendini öldürürsün. Sende o potansiyel var. İzleyeyim bakayım seni bir. Hop selamünaleyküm. Hop. Oo öldürmedi lan. Helal olsun lan. Çocukla bayağı dalga geçtim ama çocuk bayağı güzel kaçtı yani. Aferin lan. Nereye kaçıyorsun oğlum? Adam ülke değiştirdi lan. Alev topu falan alıyor herhalde oradan. Gel oğlum gel, koşuyorum gel. At alev topunu, öldür beni gel. Gel. Uf uf Diamond Sword yapmış. Uf uf harikasın. Harikasın işte bu. Böyle yetenekler lazım bize. Eline sağlık kardeşim. Çok güzel oynadın. Evet dostlarım, neticede üç farklı harika texture pack'e bugün bakmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Hepsini indirme Bağlantısını yorumlardaki linklerden alabilirsiniz. Cansınız, iyi ki varsınız diyorum dostlarım. Şimdilik kendinize çok tatlı, çok cici bakın diyorum. Adımın da anlama geldiği gibi bir ömür boyu o güzel yüzünüzden, o güzel gülüşünüzün hiçbir zaman eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.